Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün üçüncü hafta videomu atıyorum diyetteki. Ne demek oluyor bu? Ben hala diyete devam ediyorum. Hala bozmadım. Tam gaz ilerliyoruz ve zayıflıyoruz. Bence bu kadar istikrarlı, istikrarlı gitmeme şaşırıyorsunuz değil mi? Çünkü ben de kendime şaşırıyorum. Çünkü hiç kaçamak yapmadım. Bir lokma bile hala yılbaşı gününü bekliyorum. Çünkü o güne kadar kendime ve diyetisyenime söz verdim. Asla bozmayacağım diye ve o güne bir ödül istiyorum diye. O yüzden de tam gaz devam ediyoruz. <laughs> Şimdi ben üçüncü haftamı bitirdim. üçüncü haftada meyve kürü yaptık. Ben size şimdi nasıl bir meyve kürü yaptığımı sizinle paylaşacağım ama öncesinde gelin kiloma bakalım. Kaç kilo oldum şimdiye kadar. Listemi aldım. Hemen kitapçığımı ve şuradan çıkartıyorum. Evet. Biliyorsunuz ki ben diyete yetmiş sekiz üç yüz kilo ile başlamıştım. üç hafta öncesinde. Bugün üçüncü haftam bitti diyelim. Ee, yetmiş sekiz üç yüzde başladım. Şu an güncel kilom yetmiş dört altı yüz. Ben bu hafta sekiz yüz gram vermişim. sekiz <laughs> Evet, sekiz yüz gram vermişim. Bilmiyorum. Normalde meyve kürü yapanların çoğunluğunda bir buçuk kilo ve üzeri gidiyormuş. Ama ben de aynı etkiyi göstermedi. Sanırım meyve benim bünyemde kilo vermek için o kadar etkileyici bir yiyecek değilmiş. Bilemedim yani. Çünkü harfi harfine uydum ama benden gide gide sekiz yüz kilo. sekiz yüz kilo keşke. <laughs> Bir tonum da ben arkadaşlar. Neyse, sekiz yüz gram gitmiş. Bunun yedi yüz gramı yağdan gitmiş. Aslında yağdan gitmesi iyi olmuş. Yani nereden baksanız vücudumdan iyi bir yağ parçası çıkmış oldu diyebiliriz. Yağdan verdiğim için üzülmedim. Eğer bu sekiz yüz gram ödem olsaydı ve hiç yağ vermemiş olsaydım gerçekten üzülürdüm. Ama yağ yaktığım için hiç üzülmedim ve motivasyonumu düşürmedim. Tam gaz devam ettim. Ee, yani şu an güncel kilom yetmiş dört altı yüz. Bakalım dördüncü haftanın sonunda kaç kilo vereceğim ve bir ayın sonunda bakalım kaç kilo vermiş olacağım. Haftayı bekleyin. <laughs> Şimdi gelelim meyve kürüne. Meyve küründe neler yaptık? Listem burada. Ama ben sizinle bu listemi birebir paylaşamıyorum. Çünkü bu hem diyetisyenimin, e, bir diyetisyenle çalıştığım için etik olmaz. Hem de bu bana göre hazırlanmış bir diyet. Görüyorsunuz ben bile ne kadar yavaş veriyorum. Belki de bu size hiç kilo verdirmeyecek. Belki de size kilo aldıracak. O yüzden benim listemi sizinle paylaşmam gerçekten imkansız. Yani bu hem etik olmaz hem de paylaşmak da istemem. Ama ben zaten sizinle her gün ne yediğimi, hangi saatte yediğimi, kaç kaşık yediğimi, kaç gram yediğimi, ne kadar yediğimi e, hepsini paylaşıyorum. Hepsini Instagram'dan paylaşıyorum. Yani şu listeyi istemenizde hiçbir anlamı yok. Lütfen bana artık yazmayın. Bahar'cığım lütfen listeni benimle paylaşır mısın diye. Ben elimden geldiğince size zaten öğünlerimi paylaşıyorum. Onlardan feyz alabilirsiniz. Onlardan örnek alabilirsiniz. Neyi ne kadar yediğimi zaten gördüğünüz için kendinize göre bir program oluşturabilirsiniz. Eğer bir diyetisyene gitmiyorsanız. Ki ben benim diyetisyenimi canı gönülden öneriyorum. Şu an Ee, Instagram'dan beni takip eden bir sürü arkadaşım başladı diyebilirim ve gerçekten çok güzel sonuçlar alıyorlar. Ee, bu arada zaten biz dört kız gidiyoruz. Dördümüz de e, devam ediyoruz. Bakalım nasıl bir değişimler bizi bekleyecek. <laughs> Neyse, konuyu saptırdım yine. Geliyoruz meyve kürüne. Ben bu, e, ben üçüncü haftamda beş gün meyve kürü yaptım. iki gün yumurtalı bir kahvaltım vardı. beş gün boyunca ne yedim meyve küründe derseniz ananas, elma, muz ve keten tohumunu yoğurtla karıştırıp bunu sabahları yedim. Diğer iki günde ise yumurta, zeytin, salatalık ve ekmek olacak şekilde bir kahvaltım vardı. Bir hafta boyunca e, sabahları bu şekilde tükettim. E, öğlen ara öğünümde yine aynı şekilde kuru yemiş vardı. Ondan sonrasında öğlen ve akşam yemeklerimde ise e, geçen hafta kuru baklagil varken bu hafta kuru baklagil çıktı. Yine sebze ve protein ağırlıklı bir diyet vardı bu hafta. E, neler yedim derseniz de iki gün zorunlu balığım vardı. İki akşam mutlaka balık yemiş oldum. E, diğer günler köfte ve tavuk, <laughs> başka yiyecek bir şey yok. Mutlaka her gün e, bir öğünüme köfte, tavuk ya da balık olması gerekiyor. Bunun yanında da salata. Diğer öğünümde de bir sebze yemeği beş kaşık olmak şartıyla. Bu hafta sebze yemeğimin yanına iki kaşık da yoğurt eklendi. O yüzden çok mutluyum. Çünkü yoğurdu çok seviyorum. Ondan sonrasındaysa neler varmış hemen bakıyorum değişiklik olarak. Ee, aslında pek de bir değişiklik yok meyve küründen sonra. Ara öğünlerim de yine aynı şekildeydi. Ee, saat on iki ara öğünümde kuru yemiş vardı. beşteki ara öğünümde meyve vardı. dokuz buçuktaki ara öğünümde de yine meyve vardı. Onlarla da aynı şekilde devam ettim. Bunlar üç haftadır değişmiyor. Sadece ben önceki haftalarda hep hurma yiyordum ya akşamları. Onu yememeye başladım. Çünkü her akşam hurma yiyorum. Belli bir şeker oranı var ve sanırım belki de o kilo vermemi etkiliyor falan diye düşünerekten artık hurma yemiyorum <laughs> akşamları. Başka meyvelerden, çeşitli meyvelerden yemeye çalışıyorum. Yani baktığınızda çok da bir değişiklik yok listemde. Sabah baktığınız zaman sabahki öğünüme sadece meyve kürü eklendi. Ondan sonrakiler aynı şekilde devam ediyor. Klasik protein ve sebze ağırlıklı bir diyetti. Bu şekilde üçüncü haftamın sonuna geldim. Dediğim gibi bu liste bana göre hazırlanmış ki ben bile ne kadar zor kilo veriyorum görüyorsunuz. Eğer siz benden daha kiloluysanız, daha ya da daha zayıfsanız belki de bu liste size etki etmez. O yüzden sizinle paylaşamıyorum. Ben sadece şu an buradan e, ne yaptığımı ve ne kadar kilo verdiğimi sizinle paylaşıyorum. Kendimi motive ediyorum buradan. E, yani bu şekildeydi. Yine kısa bir video oldu. Böyle özet geçmek amaçlı. Bence bir ayın sonunda ben total olarak neler yaptığımı ve Ee, hangi hafta neler uyguladığımı genel olarak bir anlatacağım size. Ee, bir de şeyden bahsedeyim. Diğer arkadaşlarımdan da bahsedeyim size. Onlar da merak ediliyor. Çünkü dört kişi gidiyoruz. Şimdi aramızdan en zayıfım Mehtap. elli, elli dört kilo falandı. Şu an aramızda da en çok veren o. Zayıfken zayıflamaya geliyor ve kilo veriyor. Bizi çıldırtıyor. kırk sekiz kilo olmak istiyor. Ee, o şu an bir buçuk kilo verdi. iki buçuk üç kilo kadar o verdi yine. Mesela biz geçen hafta gram gram verirken o bir buçuk kilo <laughs> vermişti. Bizi sinir etti. Ondan sonra e, Özlem var. Özlem Geçen hafta hiç verememişti ama yağ oranından bir buçuk kilo düşmüştü. Muhtemelen ödem olduğu için de tartıda göremedi. E, morali çok bozulmuştu ama hiç bozmamasına gerek yok çünkü yağdan düşmüş. Bir kilo vermiş, bir buçuk kilo vermiş aslında ama tartıya yansımamış. İlerleyen zamanlarda mutlaka yansıyacak. Ondan sonra Çiğdem yine zayıfken zayıflamaya gelenlerden, bizim çekirdeğimiz. E, o da geçen hafta üç yüz ya da dört yüz mü ya da altı yüz gram vermiş, tam hatırlamıyorum. O da yavaş vermişti. Bu hafta biz hepimiz gram gram vermişiz Mehtap haricinde. Hmm, belki de ödem mi tuttu bilmiyorum. Aslında bu hafta biz yedi gün full yürüdük. Her gün yürüyüş yaptık ve kas kazandık belki. Hem yağdan düştü hem de kas kazanmış olduk. O yüzden de e, tartıda sonuç görmemiş olabiliriz. Diyetisyenimiz dedi ki haftada yedi gün yürümeyin bence. En az üç gün dört gün olmak şartıyla yürüyün. Çünkü fazla da yürüdüğümüz zaman kas yapıyor ve tartıda yine sonuç görmüyoruz dedi. Çok hızlı konuştum yine. Yani öyle dedi. Aslında ben e, pilatese de gitmek istiyordum bu süreçte ama hala diyetisyenim gitme diyor. Bilmiyorum, eğer ikna edebilirsem önümüzdeki haftalarda başlamak istiyorum. Çünkü spor yapmadığım sürece bence belki de kendimi psikolojikmen etkiliyorum ve kilo veremeyeceğimi düşünüyorum. O yüzden bir an önce spora başlamak istiyorum. Çünkü spor yaptığımda kendimi daha motive hissediyorum. Ee, daha enerjik hissediyorum ve daha hızlı kilo verebileceğimi düşünüyorum nedense. Bilemedim. Yani ben öyle düşünüyorum. Öyle yani. Bu haftayı da bu şekilde kapatmış olduk. Bakalım dördüncü haftada neler yaşayacağız? Kaç kilo vereceğiz? İnşallah çok kilo vermiş oluruz. Her hafta bu videoyu size çok kilo vermek niyetiyle kapatıyorum. Her hafta daha az veriyorum. Bundan sonra niyet etmiyorum. Hayırlısı neyse o olsun. Kaç kilo veriyorsam da vereyim artık. Yeter ki yani vereyim de yüz gram da olsa vereyim modundayım artık yani gerçekten. Şey oldum. Ee, bir şey olmadı. Motivasyonum düşsün istemiyorum. Tam gaz devam ediyoruz. Hiçbir şey yok. Sıkıntı yok. Ee, er ya da geç vereceğiz yani. Gram gram da gitse. Bence ben bir ayı en az beş kiloyla kapatmış olacağım. Kesinlikle. Yani kesinlikle en az beş kiloyla kapatacağım. E bir ayda da tekrar beş kilo versem on kilo yapar yani. Daha ne olsun değil mi? Daha ne olsun Bahar'cığım, daha ne olsun? <laughs> Bence iyi sonuçlar alacağız. O zaman ne yapıyoruz? Haftaya görüşmek üzere diyorum. Herkese kocaman öpüyorum. Videomu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki hafta görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.